Dua ettim ama değişen hiçbir şey olmadı. Bu cümleyi hayatının bir anında içinden geçirdin mi? Belki gecenin en sessiz vaktinde ellerini açtın. Belki bir hastane koridorunda umutla bekledin. Belki de yalnızlığın içinde bir cevap aradın. Ama karşılık gelmedi. En azından sen öyle sandın. İşte tam burada başlıyor asıl mesele. Çünkü dua sadece dışarıdan bir karşılık beklemek değildir. Belki de seni değiştirmesi gerekiyordu, dileğini değil. Belki de sana görünmeyen ama içini şekillendiren bir şey çoktan başladı. İbn Arabi Hazretleri der ki, dua, kaderi değiştirmek için değil, kaderle uyumlanmak içindir. Bu söz, duayı yalnızca bir isteme aracı olarak gören anlayışı kökten sarsar. Çünkü ona göre dua, kuldan Allah'a yönelen bir talep değil, Allah'tan kula inen bir çağrının yankısıdır. Bu videoda sana sadece duanın ne olduğu anlatılmayacak. Dua ettiğinde gerçekten neyin değiştiğini, değişmediğini sandığın halde içten içe nasıl dönüştüğünü ve belki de duanın senin değil, Allah'ın bir lütfu olarak nasıl kalbinde doğduğunu konuşacağız. Çünkü dua bazen kapıları açmaz, seni açar ve sen açıldığında dünya da değişmeye başlar. Dua ettiğini sandığında aslında sen başlamadın. Kalbinde yükselen o dilek, senin iradenle değil, sana ilham edilen bir yakınlıkla ortaya çıktı. İbn Arabi Hazretleri, duanın başlangıç noktasının kulun arzusu değil, Allah'ın kulunu kendine çağırması olduğunu söyler. Yani dua, yukarıya yönelen bir istek değil, yukarıdan kalbine indirilen bir hatırlayıştır. Çoğu insan duayı bir istemek olarak düşünür. Oysa Arabi'ye göre dua, bilinenin tekrarı değil, bilinmeyen bir farkındalığın doğuşudur. Allah, kuluna yönelmek istediğinde onu dua etmeye yönlendirir. Bu yüzden bazen en umutsuz anda, hiç beklemediğin bir şekilde içinden bir söz yükselir. Allah'ım yardım et. O söz senin değildir. Sana üflenen bir rahmettir. Bu bakış açısı her şeyi değiştirir. Çünkü artık duayı sadece yanıtlandı mı sorusuyla ölçemezsin. Zira dua etmek bile zaten bir cevaptır. Kalbine gelen o yakarış, Allah'ın seni zaten duyduğunun, zaten bildiğinin ve seni zaten dönüştürmeye başladığının delilidir. Sen iki gün ama önce o seni çağırdı ve o çağrı başladıysa zaten bir şey çoktan değişmeye başlamıştır.
Bazen dua edersin ama hayatın akışı değişmez. Hala aynı evdesin, aynı sorunlar, aynı insanlar. Bu yüzden içinden şu cümle geçer: Boşuna dua ediyorum galiba. Ama burada gözden kaçan bir şey vardır. Değişimin ilk durağı dışarısı değil, içindir. İbni Arabi Hazretlerine göre gerçek dönüşüm dış olayların akışında değil, insanın kendi iç aleminde başlar. Çünkü dış dünya, zihnin ve kalbin bir izdüşümüdür. Bir duanın ardından dış koşullar hemen değişmeyebilir. Ama zihninde sessizlik başlar. Kalbindeki yük hafifler. Beklenmedik bir teslimiyet doğar. Artık aynı olaylara aynı şekilde bakmazsın. Bir anda seni yıkan şey seni eğitmeye başlar. Bu, Arabi'nin tecelliyle dönüşme dediği derin sürecin ilk adımıdır. Yani iki dıştan görünmez ama içeride görünür olur. İç dünyada yaşanan her küçük sarsıntı, dış dünyada daha sonra büyük etkiler doğurur ve işte dua bu sarsıntının tohumudur. Sabırsızlık dua ile yerini tevekküle bırakır. Öfke dua ile yumuşar. Kaygı dua ile çözülür. Bu değişimler küçük gibi görünse de insanın tüm kaderine yön verir. Sen bir şey değişmedi zannederken aslında en önemli şey çoktan değişmiştir: senin bakışın. Sen dua ettiğinde Allah bir şey yaratmaz, sadece örtülmüş olanı görünür kılar. Çünkü İbni Arabi Hazretlerine göre dua, geleceği değiştiren bir etki değil, zaten var olan yazgının bir işaret fişeğidir. Başka bir ifadeyle, dua, sende gizli olan kaderin içeriğini açığa çıkarır. İnsan zanneder ki bir şey dilediğinde Allah onu yaratır. Oysa Arabi'ye göre Allah'ın ilminde zaten yazılı olan şey, dua ile kulun farkındalığına sunulur. Bu yüzden dua talep gibi görünse de aslında ilahi yazgıya yöneltilmiş bir uyanış eylemidir. Senin ağzından çıkan kelimeler, ruhunun çok önceden tanıdığı bir halin yankısıdır. Bu anlayışla bakıldığında dua bir olur mu olmaz mı meselesi değildir. Çünkü olan zaten vardır. Duanın gücü olanı istemende değil, olanla uyumlanmandadır. Ve sen o farkındalığa ulaştığında gözünde görünmeyen apaçık olur. Belki önceden kör olduğun bir kapı sana birden fark edilir hale gelir. O kapı yeni açılmamıştır. Sen nihayet bakmayı öğrenmişsindir. İbni Arabi Hazretleri işte bu yüzden duayı keşif aracı olarak görür. Kabul edilen değil, zaten kabul edilmiş olanın ortaya çıkmasıdır dua.
İnsan çoğu zaman duayı bir alım-satım ilişkisi gibi görür. Bir dilek sunar, karşılığında bir sonuç bekler. Ama bazen Allah sana bir şey vermez. Çünkü zaten vermiştir. Ve senin duan o verilmiş olanı fark etmen içindir. İbn-i Arabi Hazretleri, duayı yalnızca bir talep aracı olarak değil, bir idrak kapısı olarak görür. Zira kul bazen istemeden önce de verilmiş nimetlerle çevrilidir ama farkında değildir. Sen bir duayla maddi rahatlık istersin ama dua sonrası zihnin şükrü fark eder. Sağlığın, huzurun, sahip olduğun dostluklar. Belki de dua, hayatında eksik olanı değil, dolu olanı görmen içindir. Arabi Hazretlerinin tefekkür anlayışında görmek istenilen şey değil, gösterilene açık olmak esastır. Çünkü asıl değişim gözde değil, gönüldedir. Ve işte bu yüzden dua bazen görünürde hiçbir şeyi değiştirmez. Çünkü değişmesi gereken senin bakışındır. İçinde bulunduğun hal sana artık farklı görünmeye başlar. Sahip olduklarının değerini anlamak, sahip olmaktan daha büyük bir nimettir. Bazen iki, sana bunu öğretmek için kabul edilmez görünür ve sen fark ettiğinde dua amacına ulaşmış olur. İbn-i Arabi Hazretlerinin ifadesiyle, verilmiş olanı anlamak, verilmesini istemekten daha yücedir. Modern insanın en büyük yanılgılarından biri, duayı bir hedefe ulaşma aracı olarak görmesidir. Oysa İbn-i Arabi Hazretlerine göre dua bir sonuca değil, bir hale götürür. Yani dua ettiğinde bir şeyi elde etmeye değil, o şeyi hakkıyla kavrayacak hale gelmeye başlarsın. Dua seni şekillendirir. İsteğini değil, seni hazır hale getirir. Örneğin sabır isterken beklemeye zorlanırsın. Cesaret dilerken korkunun içine atılırsın. Huzur dilediğinde ise seni huzursuz eden her şeyle yüzleşmeye başlarsın. Çünkü dua doğrudan hediyeyi değil, o hediyeyi taşıyacak ruh halini verir. İşte bu yüzden dua bazen kolaylık değil, sınavla gelir. Çünkü kolaylık senin için henüz erken olabilir ve dua bu olgunluğu inşa etmek için vardır. Arabi Hazretlerinin seyir kavramı burada devreye girer. Ona göre kul, dua ettikçe kendi içindeki mertebeleri aşar. Ruh her yakarışta biraz daha rafine olur. Her amin bir basamaktır. Seni, kendin sanıp kaldığın yerden hakikate doğru taşır. Bu yüzden dua bir kapının anahtarı değil, o kapıya yürüyen yolun ta kendisidir. Ve sen bu yolda yürürken değişirsin. Yol seni değil, sen yolu hazırlarsın.
Dua ettin ve günler geçti. Aylar, hatta yıllar. Ama istediğin olmadı. İçinden Allah beni duymuyor mu diye geçirdin belki de. Oysa İbn-i Arabi Hazretleri duanın cevapsız kalmasının mümkün olmadığını söyler. Çünkü Allah dileyenin dualarını işiten, cevap veren ve lütfuyla şekil verendir. Ancak bu cevap kulun dilediği biçimde değil, Hakk'ın bildiği hikmetle gelir. İşte bu noktada Arabi Hazretlerinin irfanıyla bakıldığında kulun en büyük sınavı cevabı tanıyacak idrake sahip olup olmamasıdır. Yani iki cevapsız değildir. Kulun algısına göre görünmez olabilir. Senin olmadı dediğin birçok şey aslında çok daha büyüğünün hazırlanma süreci olabilir. Ve bu hazırlık dönemi bazen acılı, bazen sessiz, bazen de anlamlandırılamayan olaylarla doludur. Ama hepsi ilahi cevabın parçalarıdır. Bazen iki bir olayla değil, bir kişiyle cevap bulur. Bazen bir cümleyle, bazen bir bekleyişin ortasında içten gelen bir teslimiyetle ve bazen de sana hayır denmiş gibi görünür. Ama o hayır, görünmeyen yüzüyle en büyük lütfa dönüşür. İbni Arabi Hazretleri, kaderin sadece yazgı olmadığını, aynı zamanda Allah'ın kuluna olan nazarının bir tezahürü olduğunu söyler. Bu nazar bazen dış dünyada bir hareket olur, bazen sadece iç dünyada bir derinliktir. Sen ise sadece yüzeyde kalırsan cevabı kaçırırsın. Çünkü o cevap beklentin gibi görünmeyebilir ama hep seninledir. Unutma, sen dua ettiğinde sadece istemezsin, aynı zamanda şahit olursun. Bir cevap görmesen bile senin kalbinde beliren o yöneliş, Allah'ın sana zaten yöneldiğinin en açık delilidir. Ve bazen dua hayatını değiştirmez ama seni değiştirir. Ve sen değiştiğinde hayatın da sessizce şekil değiştirmeye başlar. Her iki bir yöneliştir. Sadece istemek değil, yönelmek. Sadece dilekte bulunmak değil, niyetini saflaştırmak. İbni Arabi Hazretlerine göre dua, kulun Rabbine doğru adım atmasından çok, Rabbin kuluna yönelmesiyle oluşur ve bu yöneliş, kulun içini, bakışını ve varlıkla kurduğu ilişkiyi değiştirir. Düşün, dua ettiğinde sadece dilin değil, gözlerin de değişir. Artık hayata başka gözle bakarsın. Olaylara eskisi kadar öfkelenmez. İnsanlar seni kolay kolay yaralayamaz. Oluruna bırakmayı öğrenirsin. Çünkü dua, senin içindeki niyet pusulasını ilahi iradeye hizalar. Ve bu hizalanma gerçekleştiğinde artık sadece istemezsin, Allah'ın senin için takdir ettiğine de evet demeye başlarsın.
Arabi Hazretleri bunu iltifat olarak tanımlar. Allah'ın kuluna lütufla yönelmesi. Sen dua ettiğinde aslında o yönelişe bir cevap veriyorsun. Artık kendine değil, ona bakıyorsun. Ve o bakış değiştiğinde iç dünyanda bir düzen başlar. Bu düzen sabrı doğurur, tevekkülü yeşertir, hikmeti büyütür. Senin değişmenle birlikte hayatın da adım adım değişir. Çünkü sen artık yalnızca bir dilekte bulunmuyorsundur. Allah ile aynı yöne bakıyorsundur. Ve bu hal, dilediğinden çok daha büyük bir dönüşümdür. Çünkü bazen dua ettiğin şey gerçekleşmez. Ama o dua sayesinde artık onun gerçekleşmesine ihtiyacın kalmaz. Sen olmuşsundur, sen dolmuşsundur, sen kabullenmişsindir. İşte dua böyle bir sırdır. Sana bir şey vermez gibi görünür. Ama senden bir şey alır. Korkuyu, endişeyi, direnmeyi ve yerine koyduğu şey sadece bir cevap değildir. Bazen sessizliktir, bazen derin bir sükûn ama en çok da Allah'a biraz daha yaklaşmış olmanın o tarifsiz huzurudur. Belki bu videonun başında dua ettim ama hiçbir şey değişmedi diyordun. Ama şimdi anlıyorsun. Dua dış dünyayı değil, önce seni değiştirir. Cevap beklediğin şey aslında çoktan gelmiştir. Sadece fark etmeyi öğrenmen gerekiyordur. İbni Arabi Hazretlerinin işaret ettiği gibi, dua sadece bir eylem değil, bir yöneliştir. Sen dua ettikçe bir dileğin peşinden değil, hakikatin izinden yürürsün. Ve bu yürüyüşte olan her şey olması gerekendir. Eğer bu video sana bir pencere açtıysa, eğer bugüne kadar ettiğin duaları farklı bir gözle yeniden düşünmeye başladıysan, bu içeriği beğenerek ve yorum yaparak daha fazla kişiye ulaşmamıza vesile olabilirsin. Çünkü belki de senin paylaşımın bir başkasının duasına cevap olur. Bir sonraki videoda bu yolculuğa kaldığımız yerden devam edeceğiz. Unutma, duan kabul edilmedi diye düşünme. Belki de en önce sen kabul edildin. Görüşmek üzere.